Değerli izleyiciler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde İngiltere Başbakanı Liz Truss'ın istifasını ele alacağız. Aslında tüm bu yaşananlar, İngiltere Merkez Bankası'nın önderlik ettiği bir darbeydi. Zira bu şekilde onu makamından kovdular. Bunun nedeni ise vergileri düşürmeye, bankaların borç verme işlemini genişletmeye ve kolaylaştırmaya karar vermesiydi. Yani, Listeras İngiltere'nin ekonomi sorununu çözmek için İslami ekonomik kurallara yakın, ekonomik kurallara uymaları gerektiğini söylemiş biri. Böylece İngiltere ve dünyadaki derin devletin para lobisi olan İngiltere Merkez Bankası, bu çalışanı hemen görevden alma kararı aldı halbuki seçilmiş bir başbakan olarak görülmeliydi. Hemen onu uyardı ve kovdular. O derece ki masaya bir marul koydular ve bu marul bozulmadan onu makamından kovacağız dediler. Bir marulun ortalama raf ömrü 10 on gündür. Ona darbe yaparak tanklar sokaklara inmeden zorla kovdular. Aynı darbeyi Türkiye lideri Erdoğan'a karşı da yapmak istemişlerdi. Darbe yapmak istediler. Ancak Erdoğan onlardan daha kavgacı ve sert çıktı. Onlara sizin kalbinizin üzerine oturacağım. Eğer savaşmak istiyorsanız savaşalım dedi. Tabii İngiltere'nin durumuysa İngiliz Merkez Bankası Listerası tehdit etti ve onu görevden aldı. Erdoğan'ın durumunda ise Türkiye'de büyük nüfuza sahip olan İtalyan asılı ve Türk vatandaşlığı bulunan iş adamı ve eski TÜSAT Başkanı Simon Kaloski Erdoğan'ı tehdit etmişti. Erdoğan da onu tehdit ederek, sen bize ders veremezsin haddini bil, her kuşun eti yenmez dedi. Başlayalım ve İslam iktisat teorisini ve İbn Haldun'un bu konularda neler söylediğini görelim. Önce Listeras'ın istifa kararı aldığı açıklamasıyla başlayalım. Halbuki dün I'm a fighter yani ben bir savaşçıyım ve pes etmeyeceğim diyordu. Bir anda bugün çıktı ve beyaz bayrak kaldırdı ve onu makamından kovdular. Bu darbe olduğunun kanıtıdır. İstifa ettiği an onu izleyelim. Muhafazakar Parti medyası Listeras'ın başarısız ve İngiliz ekonomisi ve para biriminin çöküşüne sebep olacağını söyleyip duruyordu. Ama aslında onu kapı dışarı eden para lobisiydi. Örneğin burada İngiliz, Project Syndicate adlı siteye bir bakalım. Google tercümesiyle haberin başlığına, Listeras İngiliz Merkez Bankası'na karşı manşetini atmışlar. Tabii bu istifa etmeden önce. Politico adlı Amerikalı haber sitesinde Listeras İngiliz Merkez Bankası mücadelesi başlığını atmış. Amerikalı CNN haber sitesi İngiliz Merkez Bankası Listeras'ın başlattığı yangını söndürmeye çalışıyor başlığını kullanmış. Tabii bu resimdeki Maliye Bakanı da vergilerin azaltılması ve Çalışanların paralarının çalınmaması gerektiği vizyonunu ortaya koyuyor. Sonuç olarak kovuldular. Başbakan onun istifa etmesini istedi ve ortaya çıkarak özür diledi. Böylece beni makamımda bırakın dedi ve tüm söylediklerini geri çekmiş ve ekonomik planı hakkında söylediklerinden vazgeçmişti. Şahsen ekonomik planının teorik olarak doğru olduğunu düşünüyorum. Tabii bu planı gerçekleştirmek için kişisel niteliklere sahip olup olmadığını Allah bilir. Bu plana ileride değineceğiz. Sonuç olarak Maliye Bakanı'nı kurban etti veya onu kovdu. Bari başbakanlık makamını bırakın demiş. Hayır sen git de ve onu da kovdular. Burada Merkez Bankasının Twitter hesabı ve yaptığı açıklama var. Gerçek hükümet başkanı ve Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey'in açıklaması. Açıklamasında hükümetin politikasına itiraz ettiğini, bunun başarısız bir politika olduğunu ve Merkez Bankası'nın enflasyonu durdurmak için müdahale edeceğini söylüyor. Bunu anlatacağız İngiliz Financial Times. İngiltere Merkez Bankası piyasaları sakinleştirmek için 65 milyar sterlinlik bir hamle yaptı. Banka, hükümet politikasından kaynaklanan riskler nedeniyle 13 gün boyunca günde 5 milyar sterlin para sarf edecek. Peki Merkez Bankası ile Listeras hükümeti arasındaki çatışmanın sebebi nedir? Bu vergilerin düşürülmesi ve sigorta kesintilerinin azaltılması ile ilgili bir çatışma. İngiltere'de çalışanların maaşları çalınıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bir çalışanın yıllık geliri 13 bin sterlin ise, hükümet ondan %20 kesinti yapıyor çalışanın yıllık geliri 50 bin sterlin ise, hükümet maaşından yüzde 33 kesinti yapıyor. Çalışanın yıllık geliri 150 bin sterlin olduğunda ise, hükümet maaşından yüzde 45 kesinti yapıyor. Örneğin bir şirkette yöneticiyim veya şirket sahibiyim diyelim. Ve yıllık kazancımda 150 bin sterlin ve üzeri olsun. Sonuç olarak devlet benim gelirimin yüzde 45'ini yani gelirimin yarısını alacak. Komünist bir rejimle karşı karşıyasınız ve hükümetin malınızın yarısını aldığını görüyorsunuz. Tabi bu İslam'da haramdır. Çünkü İslam'da vergi yüzde iki buçuk oranında zekattır. Bizim dinimizde. Yani İslam'da vergiler net kazancın sadece yüzde iki kadardır. Maaşınızın tamamını harcarsanız vergi ödemeniz gerekmez. Eğer harcama yapmadığınız para kalmışsa, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın izlediği siyasete ileride geleceğiz. Bu arada Listeras'ın söylediği ekonomik mantıkla aynıdır. Peki, sonuca geldiğimizde bu maaşları kim alıyor? Kimin 150 bin sterlin geliri olabilir? Bunlar üniversite hocaları ve yöneticiler gibi üst akıl sahibi kimselerdir. Yani alanında dahi üstün yaratıcı insanlardır. Banka yöneticileri, şirket müdürleri ve üst düzey yetkililer gibi. Yani genellikle yaratıcı çözümler ve yeniliklerle ekonomiyi yukarı çeken kimselerdir. İşte bunların maaşlarının yarısı alınıyordu. Sonuç olarak komünizmle karşı karşıyasınız. Zira komünizm düşüncesi nedir? Komünizm düşüncesinde çok çalışan kimse, az çalışan kimse gibidir. Yani hiçbir şey üretmeyen tembel bir kişiye, üstün nitelikli çok çalışan kişiyle aynı maaş verilir. Sonuç olarak üstün ve yaratıcı kimse çalışmayı bırakacaktır. Zira elde ettiği mükafat veya ödül tembel kişiyle aynıdır çünkü. Diğer komünist düşünce ise insanların mallarının çalınmasıdır. Ev, araç ve arsa sahibi olma hakkınız yoktur. Siz devletin yanında yaşarsınız. Tüm mülk devlete aittir vergi sistemi rejimin aynısıdır ve vergi adı altında paranız alınır. Kazanırsınız ve en sonunda hükümetin gelirinizin yarısını bir kere de almasıyla servetinizin yarısına ortak olduğunu görürsünüz. Peki bunun sonucunda ne olur? Ayrıca bu Amerikan Başkanı Trump'ın daha önce ele aldığı bir konuydu ve yüksek gelir sahiplerinin ülkeyi terk etmesine sebep olmuştu yani Amerikan vatandaşları Amerika vatandaşlığından vazgeçiyorlardı. Bunun sonucunda da İngiltere'de zeki insanlar kaçıyordu. Sonuç olarak da şirketlerin kar etmesini sağlayan başarılı yöneticilerin hepsi İngiltere'deki işlerini bırakırlar ve Rusya, Çin, Hong Kong, Singapur ve Dubai'ye giderler. Facebook, Google, Twitter ve diğer şirketler neden merkezlerini İrlanda'da açıyorlar? Çünkü İrlanda'da vergi oranı yüzde beş. Yine bu şirketler Dubai'ye gidiyorlar. Çünkü Dubai'de kurumlar vergisi yüzde sıfır. Yine Dubai'deki gelir vergisi yüzde sıfır. Yani İngiltere'ye gitsem ve gelirim orada olsaydı, benden ne kadar alırlardı? Yaklaşık olarak maaşımın yarısını alacaklar. Bu hırsızlıktır. Dolayısıyla Dubai'ye gidelim. Dubai bu parayı sizden almıyor. Bunun sonucu olarak İngiltere tüm bu akıl sahiplerini kaybeder. Bu akılları kaybettiğinde İngiliz şirketleri kaybeder. Zira tüm liyakat sahipleri gitmiş olacaktır. Resulullah'ın izlediği siyasete bakın. Allah'ım o iki Ömer'den biriyle bu dini kuvvetlendir. Onlar da Ömer İbnül Hattab veya asıl adı Amr bin Hişam olan Ebu Cehil'di. Resulullah akıl sahiplerini getirmeyi arzuluyordu. Dolayısıyla yaşanan da aynen budur. İngiltere'de ve Amerika'da liyakat sahibi üniversite hocaları ve emekli ordu generallerini kaybediyor. İngiltere ve Avrupa ülkeleri paralarının bu ülkelerde çalınması sebebiyle akıl sahiplerini kaybediyor. Üstün akıl sahibi yaratıcı bir kimseyseniz, size burayı terk edin diyordu. Listeras ne diyordu? Bu arada İslam da bunu emrediyor. Hayır, vergileri düşürmeliyiz demişti. Ki akıl sahibi kimseler İngiltere'de kalmaya devam etsinler. Bugün zengin biriyim, param var, ve İngiltere'ye gidip yatırım yapmak istiyorum diyelim. Bakacağım ilk şey vergiler olacaktır. Hayır. Hayır, paranı çalmak istiyoruz diyorlar. Ekonomiyi canlandırmak için kesinlikle vergileri azaltmalısınız. Para kazanan kimseye hoş geldiniz, para kazanın. Sizin paranızı asla almayacağız demelisiniz. Zira şahıs parasını getirmiş, şirketler açmış ve yatırım yapıyor. Üstün nitelikli veya işlerinde başarılı olan insanlar, işteki bu başarının karşılığında büyük maaşlar alırlar ve ülkenizde kalarak kaçmazlar. Avrupalı bir şirkette çalışan arkadaşım vardı ve maaşı ayda 10 bin dolardı. Ardından Çinli bir şirket ona ayda 20 bin dolar maaş teklif etti. Böylece Avrupa'daki işini bırakıp Çin'e gitti. Avrupalı şirket ona hayır neden Çin'e gidiyorsun, ne kadar istiyorsun sana 100 bin dolar verelim ve ayda 100 bin dolar verdiler. Bana diyor ki son olarak onlara teknoloji ve programlama alanlarında çözümler yaptım. Bana 100 bin dolar verdiklerinde bile bu çözümlerden milyarlarca dolar kazandılar. Sonuç olarak yine vergi aldılar. Tabi maaşından geriye kalan net rakamdan ödediği vergi Çin'de alacağı maaştan daha yüksekti. Sonunda milyarlarca dolar kazandılar. Bu birinci konumuzdu. İkinci konumuz ise İngiltere Merkez Bankası'nın neden hayır vergi alın dediğidir. İngiltere'de maaş üzerindeki vergiler 600 milyar sterlin getiriyor. Bu 600 milyar sterlini nereye koyuyorlar? Bankalara yatırıyorlar ve böylece bankalar kazanıyor. Listeras vergileri düşürdüğünde bunun sonucu olarak bankaların vergi kesintisinden elde ettiği geliri örneğin sadece 400 milyar dolar olacak. Çünkü hükümet parasını cebine koymuyor. Tamam mı? bankalara mevduat olarak bırakıyor. Bankalarda kredi vererek kazanır. Eğer vergileri düşürürsek, hükümet halktan daha az vergi geliri edinmiş olacak ve dolayısıyla bankalarda daha az nakit para olacak. Geride sadece 400 milyar sterlin kalacak ve bankalar listrasın siyaseti sebebiyle kaybetmiş olacak. Peki bankalar başka bir şey daha söylüyorlar. Fiyatları düşürmek için halktan para almalıyız diyorlar. Bugün cebinizde bin dolar var veya bin sterlin olsa ne yaparsınız? Gidip alışveriş yaparsınız. Herkesin cebinde bin sterlin veya dolar olsa gidip alışveriş yapar. Böylece fiyatlar artar. Peki ne yapmalıyız? Size paranızı getirin derim. Dolayısıyla hükümetler halktan para almak istiyor. Bu parayı almanın da birkaç yolu var. Elini senin cebine koyarak paralarını alırım. Vergilerdeki Durum bu ve bu hırsızlıktır. Örneğin cebinde bin sterlin paran mı var? Ben onun 400 sterlinini yani %40'ını vergi olarak alırım. Böylece senin paranı çalmış olurum. Bunun başka bir yolu da var. Örneğin bankalardaki faizi arttırırım. Eğer paranızı bankaya yatırırsanız %20 faiz veririm derim. Siz de çarşıdan mal vesaire almak yerine paranızı bankaya yatırırsınız. Bu da sonuç olarak enflasyona ve çöküşe yol açar. İslam'ın bu konuda söylediği üçüncü bir yol daha var ve bu da paranın harca çalıştır ekonomik faaliyet yap ve benzeri hususlardır. Bu az önce değindiğimiz ve Erdoğan'ın izlediği yoldur. Aradaki çatışmayı anlıyor musunuz? Bu nedenle İbn Haldun şöyle diyor, devletin başlangıç aşamasında vergiler az olur. Hulefa Raşid'in döneminde devlet savaş içindeydi. Resulullah'ın Medine'ye hicretinin birinci gününden vefatına kadar Devlet savaş ve olağanüstü hal içindeydi. Savaş ekonomisiyle karşı karşıyaydınız. Emevi devleti savaş ekonomisi uyguluyordu. Hatta Emevi devletinde bile vergiler %10'u geçmemişti. Bugün ise bütün hükümetler savaş yapmadan, tek kurşun sıkmadan bile %40 vergi alıyorlar. Peki neden %40 alıyorlar? Hatta fakirden bile %20 vergi alıyor. Çünkü kanunları bozuk. Bugün İngiltere'de kanunlar zinaya teşvik ediyor ve evliliği cezalandırıyor. Evlenirsen boşandığın takdirde karın sahip olduğun daireyi alacaktır. Tabii siz deli misiniz elbette de hayır. Kadınlarla tek gecelik ilişkiye girersiniz. Kızlar haram yolla çocuk doğururlar ve ardından yetimhaneye teslim ederler. Tabi yetimhanenin vergiye ihtiyacı var. Dolayısıyla kötü bir sosyal sistemle karşı karşıyasınız. İçki iç, kaza yap ve hastaneye git diyen bir sistem. Hastanede paraya ihtiyaç var. Böylece vergiler sizden alınıyor. Sağlık sigortası, araba, konut ve gaz vergisi, CO2 vergisi, nefes alma vergisi, sağ veya sola baktın vergisi. Yani hayatı imkansız kılan vergiler. İbn-i Haldun diyor ki, başlangıçta devletler az vergi alırlar ve kazançları çoktur. Yani vergi gelirleri çoktur. Neden? Çünkü insanlar çalışırlar ve üretirler. Çökme aşamasında ise devletler çok yüksek vergi alırlar. Vergi gelirleri de düşüktür. İngiltere'de gördüğümüz de budur. O halde devlet insanlara şunu der, enflasyonla mücadele etmek için insanlardan para almamız gerekiyor. İnsanların parasını almanın üç yolu var. İnsanlara cebinizdeki parayı verin deriz. Yaptığımız ilk yöntem nedir? Üzerlerine ağır vergiler koyarak çalarız. İkinci yöntem banka faizlerini artırırız. Üçüncü yöntem harcama ve yatırım yapmalarıdır. Bu İslam'ın emrettiği bir yöntem ve izlediğimiz gibi Erdoğan'ın da uyguladığı budur. İngiliz medyasının Listeras'ta dalga geçtiğini ve ona dil uzattığını görüyoruz. Tabi medya Listeras'ın devrileceğini kendisi bilmeden önce biliyordu. Örneğin burada The Independent gazetesi kayıp ya da şaşkın manşetiyle çıkmış. Mısır'da buna yolunu kaybetmiş çocuk deriz. Başlık da bu şekilde çıkmış. Yolunu şaşırmış çocuk, o da İngiltere Başbakanı. İçinizden başbakanı gören var mı? Yazılmış. Yani başbakan aptal ve ardından ona hakaret etmeye ve sövmeye başlamışlar. Tabi ilk olarak Maliye Bakanı'nı kurban etmişti ve onu kovmuştu. Bakanı kovduktan sonra özür dilemişler, özür dilemiş ondan sonra da kovmuşlar. Burada İngiliz Merkez Bankası sterlinle oynamaya ve tahvil satın alarak devalüe etmeye başlamış bir sterlin 1.4 dolara karşılık gelirken ardından dolar karşısında düşmeye başlamış. Bakın Listeras başbakan olduktan sonra nereye gerilemiş. Bir dolar bir sterline eşit olmuş. Ardından İngiliz sterlini dolardan da düşük seviyeye gerilemiş. Listeras istifa eder etmez sterlin tekrar yükseldi ve sterlinin toparlandığını söylediler. Erdoğan faizi indirdiğinde de başına gelen buydu. Çünkü faiz aslında bir nevi cizye ödemektir. İngiliz halkı, Türk halkı ve Mısır halkı hepimiz cizye ödemekteyiz. Maalesef acı bir durum. Bunda temel düşünce nedir? Dünyanın derin devleti olan sermaye sahipleri banka olarak size gelirler ve yanımda 100 milyon sterlin veya 100 milyon dolar var. Bunun senin bankana yatırayım. Gelecek sene bana %20 faiz ödersin derler. Gelecek sene onlara 100 milyon ve artı olarak 20 milyon faiz ödersin. Tabii bu da ekonomiye zarar verir. Kendisi vergileri ve faizleri düşüreceğiz diyordu. Yaklaşık olarak Erdoğan'ın da yaptığı budur. Burada istifa etmeden önce sterlinin son derece düştüğünü görüyoruz. İstifa ettiğinde de sterlinin tekrar yükseldiğini görüyoruz. Ardından başbakanın başarısız bir kadın olduğunu söylediler. Burada Daily Star adında İngiltere'de yayınlanan bir gazete var. Tabi medya genel olarak derin devlet tarafından yönetilmekte. Medya geleceği anlayabilir ve savaşların nerede ve nasıl çıkacağını bilebilir. Tabi çalışan medya mensuplarından bahsetmiyorum. Medya mensupları orduda askerlik yapan askerler gibidir. Örneğin askere giyin, yola çıkacağız, emri verilir, onlar da yola çıkar, asker savaşa veya nereye gideceğini bilmez. Ne yapılacağını komutan veya genel kurmay başkanı bilir. Savaşa mı yoksa nereye gidileceğini komutan bilir. Sonuç olarak yukarıdan medyayı yönetenler, Listeras hakkında neden böyle yaptıklarını biliyorlar. Ancak onlar gazeteci Listeras'ı marul şeklinde çiziyorlar. O medya mensubu da bu marulu şekillendirmiş ve üstüne Ardından da bu Listeras ve meydan okuma yarışması yapacağız. Önce Listeras mı istifa edecek yoksa marul mu bozulacak? Marulun raf ömrü 10 gün dediler. Ardından sayaç koydular. Burada masa üstündeki marul ve Listeras'ın resmini görüyorsunuz. Ardından sayacı çalıştırdılar ve sonunda ilk olarak istifa eden Listeras oldu. Bu yaşananlara neden darbe ediyoruz? Aslında parlamento Listeras'a güvenini geri çekmedi. Parlamentonun güvenini geri çekmesi ve görevden alması gerekirdi ama parlamento güvenini geri çekmedi. Daha dün 24 saatten kısa bir süre önce parlamentodaydı ve ben bir savaşçıyım asla istifa etmeyeceğim diyordu. Gelin izleyelim. Yani kesinlikle istifa etme niyeti yoktu kendi makamında sabit duruyordu ancak alttan ona karşı oynamaya başladılar ve indirdiler. Daha önce bu kiminle tekrarlandı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tekrarlandı. Türk lirasının değeri ve faiz gibi aynı konular, hatta Türkiye ekonomisinin %70'ini kontrol eden TÜSİAD Derneği'nin başkanı çıktı ve Erdoğan'a yönetim ve siyaset gücü senin elinde olabilir. Ancak ekonomi bizim elimizde dedi. Ben iş adamı Simon Kaslovski'yim dedi. Bu Mısır'daki iş adamı Nagoyip Saviris'e benziyor. Hükümet ve Erdoğan faiz oranlarını yeniden yükseltmeli dedi. Zira bu şekilde Türk halkının ödediği cezayı nasıl düşürürsünüz demek istedi. Türk halkı çalışıyor ve parası ondan alınıyor. Türk halkının hayattaki görevi sen koyun ve sığır bakacaksın, çiftçilik yapacaksın deniliyor ancak sen kazanmayacaksın. Hayvancılık veya ziraatle uğraşsa da en sonunda kaybettiğini görecek. Tabii Erdoğan da bu savaşın içine girdi. Ardından Erdoğan'la Merkez Bankası arasında yaşananları izledik. Erdoğan yaklaşık olarak dört Merkez Bankası başkanını görevden aldı. İngiltere'de de birçok maliye bakanının değişmesine tanık olduk. Size ekonomik krizi çöz ve aynı zamanda cizye öde diyorlar. Peki bu nasıl olacak? Bugün cizye ödemek için çiftçinin, işçinin ve çalışanların emeğini çalıyor. Erdoğan "Hayır, bu kısır döngüyü kırmalıyız." dedi. Çünkü sonuç olarak bir kısır döngü içindesiniz. Bu nedenle tüm dünyada her 20 yılda bir faiz nedeniyle bir ekonomik çöküş yaşanmaktadır. Dolayısıyla Erdoğan bunu durdurmaya karar verdi. Ardından Erdoğan, Listeras gibi zayıf bir kişilik değil, Listeras spikerin karşısında konuşurken spiker bayılmış ve yere düşmüştü. Bazılarının sahneyi izlemiştir. Hatta spiker düşer düşmez kendisi de şok olmuş ve elleriyle böyle yapmıştı. Öyleyse bu başbakan savaşa girerse ne olacak? Özetle Erdoğan bu istekleri reddetti ve onlara karşı savaşa girdi. Erdoğan'ın izlediği yöntem de aynıdır. Paranızı getirin, enflasyonu düşürmek için halkın parasını getirmesini istiyoruz dedi bu yöntemi izlediğini düşünüyoruz. Tabi zihninde ne olduğunu Allah bilir. Ancak İslam'ın emrettiği yolu izleyerek paranızı çalıştırın dedi. Konut inşa projesini duyurdu. Konut yapmak ve ekonomik fiyatlarla daire satın almak isteyen her vatandaş için proje başlattı. Burada vatandaşlar kendi istekleriyle giderek paralarını bankalara verdiler. Bankalarda bu paraları şirketlere verecek. şirketlerde çalışmaya başlayacak. Ancak faizleri %12'ye düşürdü ve daha da düşüreceğini söyledi. Böylece inşaat projelerinde çalışacak şirketler zarar etmeyecek çünkü faiz daha düşük olacaktır. Aynı zamanda vatandaşlar da vergi yasası adı altında, vergi ödemeden ve cebindeki para zorla çalınmadan gönüllü olarak buna katıldılar. Zira vergi adı altında alınan paraların hepsi hırsızlıktır. Bu İslam iktisadındaki malınla yatırım yap teorisidir. İslam iktisadında vergi veya zekat teorisi nedir? Vergi, depolanan paranın yüzde iki buçuğu kadardır. Yani yatırım yapmadığınız paranın oranıdır. Bir milyon liranız var ve onu bir yerde saklayarak üzerinden bir yıl geçirirseniz bu durumda üzerine yüzde iki buçuk vergi uygulanır. Ancak bu parayı piyasada çalıştırır, daire veya araç satın alır, fabrika veya herhangi bir projede çalıştırırsanız hiçbir şey ödemezsiniz paranız çalıştığında, örneğin benim 100 milyon dolarım var diyelim. Ve bunu işletiyorum diyelim. Bunu işletmeyip bıraksam vergi ödeyeceğim. Ancak fabrika açtım ve mahalleliği burada çalıştırıyorum diyelim, üretim yapıyorum vesaire. Bu durumda hiçbir vergi ödemeyeceğim. Dolayısıyla paranızı ve insanları çalıştırıp kazandığınızda, İslam'ın sizi ödüllendirdiğini görüyorsunuz. Listeras'ın yapmak istediği de buydu. Halbuki Tıras İslami iktisat teorisini izlemiyordu. Bu nedenle bugün Afganistan'da neredeyse hiçbir vergi bulunmamakta. Bu yüzden Afganistan'a para aktaranlara ve dolar havale edenlere yaptırım uyguluyorlar. Halbuki insanları katleden ve soykırım uygulayan devletler var. Rusya, Suriye'de 2 milyon Müslümanı katletti. Bundan daha büyük terörizm olur mu ancak Rusya'ya yaptırım uygulamadılar. Çin 35 milyon Uygur Müslümanını katletti. Ancak Çin'e yaptırım uygulamadılar. Rusya Ukrayna savaşıyla kendilerine baş kaldırınca da ona yaptırım uyguladılar. Sonuç olarak meselenin herhangi bir İslami ekonomik modelin başarılı olmasını istememeleri olduğunu görmektesiniz. Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Son olarak burada ekonomiyi yok eden petro dolar anlaşması adında bir program bulunmakta. Russia Today kanalında bir ekonomi uzmanı yayınlamış. Youtube'da durup durmadığını bilmiyorum. Eğer Youtube'da görebilirsem linkini ekleyeceğim. Faiz ve tefecilikten bahsederek faiz meselesi yüzünden dünyanın her 20 yılda bir neden iflas ettiğini anlatmakta. Ekonomik bakış açısıyla faizciliğin ekonomi için tamamen yıkıcı olduğunu açıklıyor. Böylece İslam'da faizin neden haram olduğunu da açıklamış oluyor yine Rabbimizin eğer bir devlette faiz varsa bunun Allah ve Resulüne savaş açmak olduğunu anlamamızı sağlayacaktır. Yani faiz ve tefecilik olduğu müddetçe bizzat Rabbimiz cezalandıracaktır. Bu dizi programı dinlemenizi istiyorum. Burada izlemenizi istediğim videolarım var. Altta Facebook ve Twitter linkleri bulunuyor. Ayrıca Telegram kanalım da var. Katılın lütfen. Aşağıda tarihsel videolar var. Dinlemenizi öneriyorum. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz.